Bura nere böyle ya? Fakir, fakir, fakir uyan fakir.
Beş dakika daha uyuyayım. Beş dakika daha.
Hayır hayır beş dakika beş dakika olmaz. Kalk çabuk, farklı bir yerde uyandık.
Aa, ne oldu ya? Oy, neredeyiz biz ya? Burası da ne böyle? Oo, etrafımız niye camlarla çevrili? Bir dakika. Bu camları...
Bilmiyorum.
Aa, kıramıyorum ben bu camı. Sen kırabiliyor musun?
Aa, ben de kıramıyorum baksana.
Aa, kırılmıyor bu cam.
Nasıl yapacağız?
Aa, köylü. Ee, burada birisi var. Buna soralım. Merhaba köylü.
Alo, merhaba yarışmacı fakir.
Ha, yarışmacı mı? Ne yarışmacısı?
Alo, buradan kaçmaya çalışacaksınız. Kaçamazsanız ölürsünüz.
Ha? Kaçamazsak ölür müyüz?
Nasıl ölürüz ya?
Ee, nasıl olacak o? Nasıl kaçacağız?
Alo, bende bir tane şey var. Ee, görevler var. O görevleri tamamlayacaksın. En sonunda bir tane kazma var. O kazma burayı kırıyor. İstersen fiyatlarına bak.
Ha? Kazma var. Aa, abla üstüne tıkla. Bak diyor ki on altı toprak verirsen kemik veririm.
Bakayım.
Bunları yaparsak aa, en sonunda gökkuşağı kazması var. Ondan mı bahsediyorsun?
Alo, evet la, ondan bahsediyorum. Gökkuşağı kazması. O burayı kırabilir.
Aa, anladım abla, sen anladın mı?
Ha, anladım da ya o gökkuşağı kazması da buraya kırmazsa ne olacak?
Ee, ya kırmazsa?
Alo, imkansız çünkü burayı ben yaptım.
He, sen mi yaptın?
Ha, iyiymiş.
Oo, o zaman toprak kıralım abla, başlayalım kırmaya.
Bence de başlayalım.
Tamam, hadi on altı tane toprak kıracağız.
Geçelim artık hadi.
Kır bakayım.
Tamam.
bir, iki, üç. Ha, arkadaşlar bu arada bizim buradan kaçmamıza yardım etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın bakalım.
İyi.
Şöyle kıralım. Hop, kaç tane oldu abla sende?
Bende dokuz tane oldu. Sende?
Aa, bir tane de ver bana ablanı. Tamam tamam oldu. Ver bana.
Oldu mu?
Aha.
Attım.
Hop, dokuz, on altı. Tamamdır. Şimdi kemik aldım abla. Bunları kemik tozuna çevireceğim. Niye biliyor musun? Bak şimdi gel.
Niye?
Bak mesela buraya kemik tozuyla sağ tıklarsam hop çiçekler çıktı. Şimdi bunları toplamamız lazım bizim.
Aa, çiçek oldu.
Şöyle topla topla topla.
Toplayalım.
Tohum kaç tane düştü sana? Hop şöyle.
Hiç düşmedi. Aa, çiçek geldi çiçek.
Tamam. Aynen onları toplamamız lazım abla. Hepsini topla, hepsini topla. Hop hop hop.
Bunu topluyorum.
Lazım olacak çünkü bize. Hop, tamamdır.
Topluyorum.
Güzel güzel. Topla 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 topla.
Ama tohum. Ha, tohum düştü.
Tohum bana da düşüyor.
Oh, iki tane düştü.
Şöyle. Şöyle.
Kırıyorum.
Şöyle sen kır abla bunları. Hop şu güller çok önemli.
Allah.
Çiçekler çok önemli. Çiçeklerden toplamamız lazım.
Alıyorum alıyorum.
Hop tamamdır.
Hepsini aldım.
Şöyle. Güzel. Şimdi tohumları da toplayalım. Hadi bakalım yapacağız bunu. Hop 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 tamamdır. Kaç tane oldu tohum sende?
Dokuz.
Tamam ver onları bana.
Ah, atıyorum.
Tamam. Tohum görevini tamamladık. Şimdi daha şöyle tohumu da alayım. Daha tohuma ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Şimdi abla çiçek toplamamız lazım bize. Bayağı bir çiçeğe ihtiyacımız var. O çiçeklerden bizde hiç yok. Çiçek topla, çiçek topla. Şöyle bu değil, bu da değil.
Kazıyorum.
Onları nasıl toplayacağız ya?
Çok sıcak olmaya başladı ya.
Vallahi çok sıcak oldu. Burada öleceğiz biz galiba. Şöyle çiçeklerden. Aa işte bu çiçekten lazım. Tamamdır. Şimdi birazcık daha toplayacağız. Bundan sekiz tane mi lazım?
Çok sıkıntı. Birkaç tane hangi çiçekler var? Versene abla bana topladığın çiçekleri.
Tamam, gel veriyorum buradan. Bak üç tane bundan, beş tane bundan.
Ver hepsini bana. Tamam. Bu lazım değil, bu lazım değil, bu lazım değil, bu lazım değil.
Bunlar, bunlar.
Allah, biz var ya bunları toplayamayacağız.
Bittik biz ya.
Çiçek. Vallahi biz burada öldük. Ah, çiçekler geldi, tamamdır. Bir tane çiçek görevini yaptım abla. Hop, kılıcı aldım.
Bakayım.
Şimdi iki tane çiçek görevi kaldı. Ama o çiçeklerden nasıl bulacağız biz? Hop, o zaman biz birazcık daha burada çiçek kıracağız.
Ki.
Devam edeceğiz kırmaya. Hop hadi hadi çık artık bunlardan, çık artık.
Hadi kıralım.
Hop hadi.
Çıkmıyor. Ben ben toprak kırayım.
Aa, biraz daha kıracağız o zaman.
Ben toprak kırayım.
Aynen öyle yapacağız. Hadi bakalım yapalım o zaman bunların görevlerini. Abla sonunda topladık, şunlara bak, hepsinden topladık. Tamamdır, şimdi satın alacağım. Bir tane bundan alacağım.
Al bakalım.
Şimdi bir tane bundan alacağım. Tamam, çiçek görevlerinin hepsini bitirdik. Şimdi abla diyor ki bize tarla yapman lazım. Aa, toprağa ihtiyacımız var. Var mı hiç toprağın?
Ben toplamıştım.
Kaç tane topladın?
Bak on tane toplamıştım. Kaç tane topluyorum?
Altı tane daha toplasana abla sen. Ben şöyle şey yapacağım. Aynen altı tane daha. Şimdi ben şuraya küçük bir tarla yapacağım. Hop, çünkü beş tane ekmek ya... Aa, hey köylü. Crafting table'ımız yok. Abla odunun olduğunu söyle. Lütfen odunun var da bana. Odunun vardır senin. İnşallah vardır odunun. Şöyle. Hop, tamamdır.
Bakmam lazım fakir.
Tamam.
Bir saniye bekle.
Sen ona bak, ben de diğer eşyaları alayım. Hop şöyle bunları aldık. Tamam. Ee, tohum da dikeceğiz şimdi oraya. Şöyle hop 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 hop. Buralara tohum dikeceğim. Şöyle.
Buldum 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 buldum.
Hah, buldun mu? Bir tane crafting table yapar mısın?
Cebimde buldum. Evet evet. Yapıyorum hemen.
Bir tane crafting table yaptıktan sonra vallahi buradan kurtulacağız gibi. Hop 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 tamamdır. Şöyle.
Aa, kola verdi.
Falan verdi. Aa, içeriz onu da olsun.
Evet.
Şöyle hop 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 tamam.
Heh, gel buraya koydum.
Heh, tamam yaptın mı? Bekle, topluyorum bunları hemen, kaçacağız buradan vallahi, yaşasın. Yapıyoruz galiba, ilerliyoruz.
Ama çok zor ya.
Aa bir dakika. Abla bana birazcık daha toprak lazım.
Kazıyorum hemen. Bir şey söyleyeceğim.
on bir tane.
Süresi var mı acaba?
Ya ölmezsek burada hayatta kalabildiğimiz kadar. Ben çok acıktım çünkü.
Benim de nefesim böyle kesiliyor gibi oluyor basıldıktan.
Heh, tamam yeter herhalde. Ver abla elindekileri.
Ah, kola vereyim mi, içecek mi?
Tamam. Olur olur olur, içerim içerim valla. Ama sen kolayı çok seviyorsun. Sen iç. Heh.
Yok, sen de seviyorsun sen.
Olsun, sen benden daha çok seviyorsun. Benim ablam çok kola sever benim. Bunu unutmayın. Kola bağımlısı. <laughs> Ee, öyle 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 öyle.
<laughs> Ya hayır, alakası yok. Öyle değilim.
Su, su içmiyorsun, kola içiyorsun. Ben görüyorum seni.
Ya hayır.
Evet öyle. Hı. Aha.
Ya söylemeseydin keşke.
Söyledim mi? Beş tane ekmek, bunu da yaptım. Aa, şimdi inek öldüreceğiz. İnek öldürme zamanı. Bunlardan abla sekiz tane et düşmesi lazım. Yoksa kaybederiz. Hop. Aha düştü.
Hop düştü.
İki tane düştü. Güzel. Şöyle sen de vur abla.
Ben de vurayım.
Yumrukla iki üç tane.
Allah.
Hop. Oha bundan da düştü.
Hop. Aha yedi tane.
Düş, ölmüyor bu.
Hop öldüreyim. Oo dokuz tane tamamdır. Kesin yaptık bu görev abla da.
Oldu mu?
Oo, Allah özür dilerim. Birazcık fazla vurdum.
Ana, sen beni öldürmeye çalışıyorsun.
<laughs> Hayır hayır öldürmeye çalışmıyorum. on üç. Hadi kaçacağız buradan. Hop, hadi hadi.
Allah. Ah, öldü öldü öldü.
on altı tamam on altı oldu. Bakalım başka. Ha? Aha. Hey sen öldürmüşsün, ruhunu al.
Ha tamam.
Tamam.
<laughs>
Ee, bunu da aldım. Aa, şimdi kazma aldım abla. Diyor ki sekiz tane kömür lazım. Kömürü nerede bulabiliriz?
E kömürü nasıl yapacağız?
Aa, madene ineriz.
Evet evet evet.
Aşağı kazalım o zaman.
Ama benim kazmam yok.
Aha aldım işte ben.
Bende yok.
Ha, o zaman bekle ben kazayım hemen. Böyle aşağılarda kömür bulmam lazım.
Tamam.
Ama sen de toprak kaz, belki kömür bulursun. Aha burada yok.
Tamam ben kazıyorum.
Burada yok. Kömür bulmamız lazım.
Hop.
Kömür. Hadi hadi hadi.
Kumları alsak mı acaba, lazım olur mu?
Aa kömür buldum. Vallahi kömür buldum.
Ah.
bir, iki, üç, dört.
Nerede?
Abla suyu bana mı attın ya?
Ah.
beş, altı, yedi, sekiz.
Yok yok.
Oh tam tam çıktı.
Buldun mu?
Tam çıktı. Kaçacağız buradan. Kaçacağız buradan.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hey yolumu parçalamışsın ya. Hı. Ben, ben merdiven yapmıştım ne güzel.
Ya kızma tamam.
Şöyle hop tamam. Tamam hadi gel çıkalım.
Her şeyde kızıyorsun ama sen ya.
Hop. Ama yolumu yaptım. Ben mis gibi yol yaptım. Ve kazmayı aldım. Yaşasın.
Oley! Hadi hadi kıralım kıralım.
<laughs> Tamamdır. Al bunu da sen yap bari. Her şey, diğerlerini ben yaptım. Bunu sen yap.
Tamam ver.
Tamam hadi. Kazmayla kır. Hadi biz gidiyoruz köylü dostum.
Ana görüşürüz la fakir.
Bir daha da bizi buraya çağırma. Kırdın mı abla? Vur hadi vur da kırsın.
Evet.
Ha nereye kırdın?
Ya bu mahmutlar kırmadım ki daha.
Ha tamam.
Bu mahmutlar yüzünden başımıza her şey geliyor zaten, biliyor musun?
Vallahi mı? Biz uyurken bizi kaçırmışlar.
Bak şimdi ben bunu buraya gömeceğim. Etrafına da çiçek yapacağım böyle.
Dur dur. Ben de yapacağım. Hop tamam şöyle.
Hop.
<laughs> Vallahi kaç, kaçalım buradan abla.
Al.
Nefes alamıyorum. Hava bitmeye başladı.
Hadi bu kolda içeriz.
Hey kola içme. Yok ben içeceğim.
<laughs> Hadi kırıyorum gel.
<laughs> O hiçbir şey içmesin. Hadi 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 kırabilirsin. Hadi kır şunları.
Aa çok zor. Bir de sen dene.
Hadi.
Kolum ağrıdı.
Aa, ben mi diyeyim? Ya sen benden daha güçlüsün.
Evet evet.
Bir daha dene sen hadi yaparsın.
Tamam bak. Bak şimdi.
Hadi hadi daha sert daha sert vur daha sert vur.
Kırıyorum. Aa, ah, yoruldum.
Hadi yapabilirsin. Ya, o zaman dinlene dinlene kıracağız artık bunları. Tamam mı? Niye bu daha güçlü bir kazma vermedin?
Allah.
Ana ne bileyim la, aa, kırdı.
Kırıldı kırıldı kırıldı.
He kırdın mı? Bakayım.
Kırdı kırdım. Gel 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 gel.
Ne güzel kırdın öyle. <laughs> Hadi görüşürüz Mahmut.
Patladı biliyor musun?
Bir dakika kalıyı seni kapatayım da havasızlıktan öl burada. Bir daha da bizi çağırma. Heh. Oo kaçtık vallahi kaçtık kaçtık.
Yaşasın. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu kazmayı iyi ki almışız ha. Mahmut iyi ki vermiş.
Vallahi.
Bak şimdi iyi izle.
Niye ki?
İzle izle.
Aha.
Ana.
Allah o şeyi kır bakayım. Taş kır bakayım aşağıda.
Ana. Yo olmadı.
Belki taş kırsan olur. Aa taş yok hiçbir yerde. Ha.
Orası patlamıştı biliyor musun?
Patladı mı? Aa gel şurada taş var. Şurayı kır bakayım bir patlayacak mı?
Hani nerede?
Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Nasıl patladı ya?
Patlamıyorsa kazma bozuldu o zaman.
Allah Allah. Aa bak şurada ben sana bir yer yapayım. Hop hop hop. Şöyle kır bakayım abla burayı.
Hoppa. Allah. Geldim geldim.
Kır bakayım.
Allah.
Oo!
Aa oldu.
Bir daha yap bakayım.
Al bak sen de dene.
Ver bakayım.
Bak sen dene.
Hop şöyle alayım. Aa bir dakika. Mesela aa işaretler çıkıyor şunu. Oy.
Oha çok güzel.
Ay ay iyiymiş. <laughs> Vallahi bu kazmayı da vermem kimseye.
Bununla var ya maden.
Mahmut'a vermeyeceğim bunu geri.
<laughs> Mahmut Keriz çıktı.
Allah ilahi çıktı. Oh, bayağı iyiymiş. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir.
Aa,
Buradan kaçtık. Ee, ablamla daha çok video gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Hadi bakalım sağda ve solda iki video çıktı.
gel gel gel.
Onları da tıklayın. Tıklasınlar değil mi?
Evet evet like da atsınlar.
Tamam aynen.
Abone de olsunlar.
Aynen öyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Şurada yumurta varmış. Akşam menemen yapayım.
Olur olur yeriz.
Didn't even get to cross.